Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendime kahve yapıyorum yani. Kahve yapacağız. Ama e, yanınızda birileri yokken yapmayın. Ben, ben benim yani ailemden izni var. O yüzden yapıyorum şu an. Şimdi ilk önce buna kahvemizi koymamız lazım. Hemen getirelim. Bunu da koyalım. Evet. Oo iyi. Su dökülüyor arkadaşlar şu an. Ee, bu kadar yeterli. Şimdi bunu götürelim arkadaşlar şuraya. Ay. Bir saniye. Bunu buradan şey yapayım. Hı. Arkadaşlar böyle. Şimdi ben bunu bir geride takmam <laughs> lazım arkadaşlar. Bir saniye beklemeniz lazım şurada. Hallettim. Arkadaşlar şimdi şurayı açmamız lazım. Ee, burası dökülürse bittim ben. Neyse arkadaşlar başlatıyorum.
Sen abicim.
Videodayım. Zaten biliyorsundur.
Bilmiyordum.
<laughs> Neyse. Şimdi başladım. Nescafe'mizi dökmek için şimdi annem buradan çay demleyecek. Biz buradan bir tane. Ay. Vay.
Makineden alabilirsin. Yıkandı aşkım.
Şöylesine ya. Arkadaşlar hangi şey tek tek bilemedim arkadaşlar. Buldum. Kahve. Kahve için bu güzel olur bence arkadaşlar. Bakalım. Dur dur. Olmuş mu? Olmamış yine arkadaşlar. Beklememiz lazım. Aha. Şimdi Allah. Şimdi dökelim. Döktük. Bu oluyor şu an. Arkadaşlar bu oluyor. Şimdi kaşık almaya gideceğiz. Geldik. Em, kaşık. Allah. <laughs> Ya da yok. Şurada kalsın. Arkadaşlar şu an arkadaşlar şu an olmadı gibi biraz. Ama kaynıyor yani şu an. Olmuş gibi arkadaşlar oldu. Tamam. Şimdi bunu karıştırmamız lazım. Ve ben arkadaşlar yarısına süt katıyorum. O yüzden yarısı kaldı şu an.
Şimdi annem sütü getirdi. Evet. Ver bakayım. Tamam.
Biraz daha katabilirsin istersen.
Yok yok. Anne.
Sıcak ya.
Ha, evet.
Katayım mı birazcık daha?
Yok yok, bu kadar yeterli. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bir de buna şeker katacağım. Bir saniye, şekerimiz. Ekstradan bir küp şeker döktüm. Döktüm arkadaşlar, evet. <laughs> Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Oldu arkadaşlar. Sizlerle birlikte kahve yaptığım için çok mutluyum ve görüşürüz.